Sıra sende altı ile arkadaşlar devam ediyoruz. Tabii ki fıkra yok. Fıkrayı daha sonra anlatacağım size. Sonraki videoların birinde, hangisinde bilmiyorum. Hepsini izle o yüzden. Yok yok, şaka şaka anlatmayacağım arkadaşlar. Hemen sorumuza geçelim. Ama bu soruyu çözeceğim. Tamam mı? Arkadaşlar yetmiş sekiz küçüktür K'dan, o da küçüktür yüz üçten ve kırk beş küçükmüş L'den, o da küçükmüş yüz iki. Sıralamalarında K ve L üçün katı, hmm, üçün katı birer doğal sayı olduklarına göre K eksi L farkı en çok kaç olur? Şimdi arkadaşlar ben K'dan L'yi çıkaracağım ve bunun çok olmasını istiyorsam K buysa K'yı olabildiğince büyüteceğim, L'yi olabildiğince küçülteceğim ki aradaki fark artsın. O yüzden hemen şuraya bir K yazalım. K ve K'nın bulabileceğim en büyük değerini de hemen karşısına yazalım. Evet arkadaşlar, K en büyük kaç olur? yüz üçten tabii ki küçük olacak. Yani yüz iki. Ama yüz iki üçün katı mı? İşte burada eğer pratikler bölümünü izlediyseniz arkadaşlar bir sayının üçün katı olup olmadığını kolay yoldan bulabiliyorsanız soruları çözebiliriz kolay. Yok ben oraları hocam izlemedim diyorsan dön geri. Dön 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 hemen onları izle. Tekrar buraya tekrar gel. Bakın arkadaşlar sıralamaya dikkat edeceğiz, tamam mı? Önce pratikler, sonra soru çözüm yöntemleri, en son konulara soru çözümlerine geçeceğiz. Arkadaşlar yüz üçten küçük olan sayı yüz iki tabii ki üçün katıdır. Neden? yüz ikinin rakamlarını topla üç. Eğer bu rakamların toplamı üç ve üçün katıysa bu sayı üçün katıdır, bitti. Yani yüz iki üçün katıdır arkadaşlar. Peki L'ye bakalım. Şimdi ben L'yi olabildiğince küçük tutacağım değil mi arkadaşlar? kırk altı yazmak isterim buraya. Yazabilir miyim? kırk altı, kırk altı. Şöyle yazayım. kırk altı, dört ve altının rakamlarını topladığında on olur. Doğru mu? onun da rakamlarını topla arkadaşlar. bir. E, üçün katı olmadı ki. Şöyle de yapabilirsin aslında. Şu altıyı atabilirsin. üçün katı olduğu için altıyı at. dört. dört üçün katı değildir. Devam. kırk yediye bakalım. kırk yedinin rakamlarını topladım on bir. on birin de rakamlarını topla. on bir üçün katı değildir ama topla. iki. Olmadı. E, kırk sekize bak. dört ile sekizin rakamlarını topla on iki. bir ile ikiyi topla üç. İşte oldu. Demek ki kırk sekiz üçün tam katıdır arkadaşlar. Bana, bana bu iki sayının farkını soruyordu. Doğru mu arkadaşım? Evet. Farkını soruyordu. Çıkarırsam dört, çıkarırsam beş ve cevap elli dörtmüş arkadaşım. O da hangi şıkmış diyemiyorum çünkü şık yoktu. Doğru mu? Bakıyorum. Şık yoktu. O zaman ne yapalım? Sıralama yedi ile buluşalım. Haydi arkadaşlar, sıralama yedide seni bekliyorum.